İşte yani yirmi bir sene Mekke'nin fethine kadar mücadele veren o insanların çoğunu yine affetti Peygamber Aleyhisselam. Süheyl İbni Amr radıyallahu anh. Bu adam kim? Mekke'nin hatibi. Öyle bir adam ki Bedir'de ne yapıyor? Bedir'de insanları böyle kışkırtıyor, kışkırtıyor, kışkırtıyor müşrikleri. Tabii müşrikler de yenilince o da esir oluyor. Esir olarak Müslümanların eline geçiyor. Peygamber Aleyhisselam'ın çadırına getiriyorlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yanında Efendimiz Aleyhisselam'ın diyor ki ey şeytan diyor ona. Şimdi elime düştün. Sen az önce diyor hitap ediyordun, insanları coşturuyordun Mekkeli müşrikleri. Şimdi elime düştün. Diyor ki ya Resulallah bunun ağzındaki dişlerini hepsini sökeyim. Bir daha diyor bu konuşamazsın. Peygamber Aleyhisselam diyor ki hayır ya Ömer. Gün gelir sen o öyle bir iş yapar ki sen onun yaptığı işten dolayı ağlarsın. Zaman geçiyor, Hudeybiye Antlaşması oluyor. Süheyl İbni Amr yine orada. Yine müşriklerin arasında. Müşrikler onu şey olarak göndermişler. Arayı bulsun diye. Tabi Efendimiz Aleyhisselam metin yazdıracak değil mi? Hazreti Ali Efendimizin elinde kalem. Süheyl İbni Amr diyor ki işte yazmış Bismillahirrahmanirrahim diye. Sonra işte Allah'ın Resulü Muhammed ile Süheyl İbni Amr'ın anlaşmasıdır diye. Diyor ki ya Muhammed ben zaten önce Besmele'den başlıyor. Ben Rahman kim tanımam. Rahim kim tam, tanımam. Ya bunu diyor bir sil. Ve diyor işte Muhammed'in Resulullah diye yazmışsınız. Ben zaten diyor senin Allah'ın Resulü olduğuna inansam zaten burada olmam. Bunları sil. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah bak bunun dişlerini söktürmedin şimdi karşımıza yine konuşuyor. Sabırlı ol ya Ömer diyor. O diyor gün gelecek ki öyle şeyler yapacak ki sen onun içine alacaksın. Mekke'nin fethi oluyor. Süheyl İbni Amr Müslüman oluyor. Ya. Ve Kabe'nin böyle arkasına sığınmış bir yere, tamam mı, oturmuş ağlıyor. Artık yaşlanmış da biraz. Efendimiz Aleyhisselam onun arkadan görünce diyor ki bu kimdir? Diyorlar ki ya Resulallah Süheyl'dir. Süheyl İbni Amr'dır. İşte bakıyor ki ağlıyor falan. Diyor ki ya Resulallah beni affettin. Ben diyor tabii ki affettim. Yani Müslüman olduk, olmakla zaten sen geçmiş bütün günahların affoldu. Ve bu insan o ihtiyarlığına rağmen Hazreti Ebubekir radıyallahu anh zamanında Yemame'de savaşıyor. Hazreti Ömer Efendimizin zamanında cihad ordusuna katılıyor. Yermük'te o İkrime İbni Ebi Cehil'le beraber işte Hazreti ne diyelim Ömer Sa'd bin Ebi Vakkas'ın ordusunda orada şehit oluyor. Şehit olurken de nasıl anlatıyorlar biliyor musun rivayetlerde? İşte İkrime bin Ebi Cehil, Hişam, Safvan bin İbni Ümeyye bunların hepsi bir arkadaş. Ondan sonra Süheyl İbni Amr.
Bu adamlar Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olmuş. İkrime bin Ebi Cehil zaten şey, Ebu Cehil'in oğlu. Safvan İbn Ümeyye kim? Kureyş'in şeytanı denilen bir adam bu adam. Lakabı buydu yani. Ve Yermük'te şehit olacaklar. Dördü de bir yerde Sahabe Efendimiz anlatıyor. Diyor ki su içecektim. Uzaktan diyor bir su diye bir inleme sesi duydum diyor. Hemen koştum onun yanına diyor. Baktım İkrime. Onu diyor su verecektim. Öteden bir su sesi daha duydum. Gözüyle işaret etti. Ona git, ona git diye. Ona gittim diyor. Sonra diyor ötede bir su sesi diye e, ses duyunca o da dedi ki öbürüne git. Sonra diyor dördüncüye de gittim. İşte Süheyl İbni Amr'ın yanına. Onun yanına o da su diye inlerken, çünkü insan düşün her tarafından yara almış. Kılıç darbeleri, ok darbeleri. E, yani o kadar kan kaybından ne oluyor? İnsan tabii ki susuzluk had safhada olur. Ama düşünün bu insanlar Mekke'nin fethinde Müslüman oluyorlar ve aradan üç beş sene sonraki o cihat meydanında şehit olurken ki imanlarına bak. Fedakarlığı görüyor musun? Dördüncüye gittim diyor Süheyl'in yanına. Baktım ki diyor ruhunu teslim etmiş. Sonra dedim ki diyor Safvan'a ulaşayım. Vardım ki o da vefat etmiş. Sonra ikinciye ulaşayım. Baktım ki Hişam, o da vefat etmiş. İkrime bin Ebi Cehil'in neyi? Amcası. Sonra İkrime dedim diyor. Baktım ki o da şehit olmuş. E bu insanlar neyle kazandı bu Ufuk abi? İmanla işte, iman. Bu insanların ameli kaç senelik? üç beş senelik. Ama iman, iman onları öyle bir bilendirmiş ki yerinde duramamışlar. Durmalar da mümkün değil zaten. Ama bunun başında ne var? Peygamber Aleyhisselam işte onların rahmet etmesi, sabırlı olması, tahammül etmesi. Yaptıklarına rağmen Peygamber Aleyhisselam ne yapıyor? Onlara her daim öfkeli davranmıyor. Rahmet peygamber olduğu için merhametli davranıyor. Uhud Savaşı'nda ya Uhud Savaşı'nda, bunu da misal verelim, ondan sonra bitirelim inşallah.